Herkese merhabalar. Ben Sinyorkahve. Yeni bir sürüş videosuyla diyeceğim ama aslında vlogla karşınızdayız. Emre yanımda.
Merhabalar.
Nereye gidiyoruz?
Bugün Fethiye'ye gidiyoruz.
Likya Granfondo. Yine bir yarış.
Aynen öyle.
Yine yollar. Yine bir heyecan. Neler dersin Emre?
Ya biraz şey, küçük bir yarış oluyor. Gördüğümüz kadarıyla. Kendi çapında bir, aynen ha, müte, mütevazi bir yarış.
Ya biraz daha mütevazı görünüyor.
E tabii biz hem farklı yerler görmek hem de bir e, açıkçası bir kaynaşma ortamını sevdiğimiz için de Gran Fondo'ları kaçırmamaya özen gösteriyoruz.
Tabii. Özellikle tatil beldelerindeki.
E tabii <laughs> yani.
<laughs> Güzel oluyor.
Yani Ankara'da vardı mesela, hiç e, birbirimize sormadık bile gideceğiz mi diye.
Yani güzel, hem keyifli oluyor hem böyle Ege sahillerine gitmek. Bahaneyle hem gezi hem bisiklet sürmek.
Aynen.
Hakikaten hoş.
Keyif verici oluyor.
Evet, bu güzel gezimize diyelim. Sizleri de davet ediyoruz. O zaman başlayalım. Aydın Çin'e de durduk. Bir kahvaltı yapalım dedik Emre.
Evet.
Neydi? Arıcıoğlu ev böreği. Emre'nin keşfi, bakalım.
Meşhur dediler, bakalım tadına. Görüntüsü hoş da lezzetine de.
Yo, güzel. Ya önce zaten güzel yemek bir göz doyuracak.
Aynen öyle.
Bakalım. Güzel. Harbi kıyma tadı geliyor hani. Soya moya değil, belli. Harbi kıyma güzel. Başarılı şeyi de güzel. Hamurun çıtırlığı da gayet güzel.
Danışmanı, üniversite okumuş akademik profesörüyüz. Tekstil mühendisi.
Nereye? Nerede abi? Ben yüksek ben yükseği yaptım.
yüz yetmiş üç. yüz yetmiş üç. Doktora göndereceğiz ama seni.
Nereye?
Nereye istiyorsan.
Kaç para bir gider?
Eğer iyi öğrenciysen bedava.
Değilim ya.
O zaman verirsin abi.
Aycan Demir.
yüz yetmiş üç mü?
İngilizcem yok ki benim.
yüz yetmiş üç işte.
Evet. Lütfen. İsim neydi pardon?
Aycan Demir.
Yok, sizin değil.
Emre Doğan.
Ha, Emre Doğan. Emre Doğan yüz yetmiş üç.
Hocam bu senin.
Teşekkürler.
Tacın da burada.
Teşekkürler.
Fethiye'ye vardık. Otelimize gittik. Biraz check-in'de gecikme yaşanıyor. Temizlik biraz uzun uzun sürmüş bugün.
Aynen.
O yüzden apar topar biz de kitimizi almaya geldik böyle. Direkt kostümleri giydik falan filan. Biraz apar topar bir iş oldu. Geldik neyse numaramızı, çipimizi aldık çok şükür.
Evet.
Burada Fethiye futbol sahasının orada. Gençlik merkezinin oradayız. Evet Emre, neler söylersin?
Dediğim gibi mütevazi bir organizasyon olacağı belliydi.
Organizasyon.
Ama şey hoşuma gitti. Fethiye'mize hoş geldiniz mesajı attılar falan <laughs> böyle. O <laughs> dikkatimi çekti.
Evet.
O hoşuma gitti sadece. Yani bir expo alanı
Toplantı da olacak. Akşam belki uğrarız toplantıya da.
sanmıyorum ya, teknik toplantı yani.
Ha, bakarız yine de ne olacak ne bitecek.
Ama expo alanı falan yok arkadaşlar. Hani öyle şeyi beklemeyin, bir şey bek.
Evet, Expo alanı o biraz hayal kırıklığı oldu ya.
Aynen ya. Hiçbir firmanın gelmemesi.
Hani doğru düzgün bisikletli de göremiyoruz. Yani tek tük geliyor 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 gidiyor gibi insanlar.
Ya zaten başvuru sayısı da belli yani, sınırlı olacağı belli. Ee, kendi aramızda bu şey olacak, bir yarış değil de normal bir Fethiye turu atacağız.
Fethiye turu tadında bir yarış yani.
Aynen aynen o kıvamdayız zaten. Bakalım artık.
Güzel. Hava da güzel bugün, inşallah yarın da güzel olur. Yağış mağış olmaz da güzel.
Hatta sıcak yani bugün beklediğimden daha sıcak.
Evet evet. Nemli. Nemli bir hava var. Hayırlısı. Turumuz devam ediyor. Evet. Çipimizi aldık. Ufak bir turumuzu yaptık. Bir akşam yemeği yedik şöyle sahilde güzel.
Aynen güzeldi.
E şimdi kahveyi hak ettik. Kahve ne içeceğiz? Güzel bir, şöyle göstereyim. Kolombiya Alfredo Unelvar Castaño. İki kardeş çiftçi bunlar. Böyle floral, kırmızı meyvelerin ve karamelin baskın olduğu, natürel işlenmiş ve hakikaten hani güzel özel kahvelerden biri. Şimdi onu içelim. Önce kahvemizi bir öğütelim.
Ha, olur mu ya?
Suyumuzu alıp geliyorum. Ee Emre, Fethiye nasıl geçiyor senin için?
Valla Fethiye hoş bir ilçemiz bir şey. <laughs> Onu gördüm ya.
Güzel, temiz, düzenli ya.
Yani çok bayağı oldu geleli benim. Bir de hemen hızlı bir şekilde gelip gitmiştik. Çok da hatırlamıyordum yani. Ölü, Ölüdeniz tarafına falan gittim daha çok aslında.
Ben ilk defa geldim. Hmm. Ben ilk defa geldim.
Güzel ama yani böyle düzenli bir ilçe yani, hoş bir yer. Burada kahve de güzel koktu.
Kahve efsane ya.
Yolda aldığımız kahveden böyle biraz şey <laughs> çok sıkıntılıydı o.
Yani benzinlikten alınan kahve tabii. Ee, ona göre. Güzel ama teraslı bir oda. Odamız güzel.
Ha, odamız güzel. Odamız güzel.
Yarın için heyecanlısın.
Vallahi açıkçası biraz şey <laughs>
Mütevazı bir organizasyon dediğimiz gibi.
yani aynen diyemiyoruz. <laughs> Daha her şeye ayıp olur.
Görelim mi? Yarın bir yarışalım, görelim.
Uğraşıyorlar o kadar. Ha, yarın evet. Biliyorsun ben C P'leri severim. <laughs> C P'lerde yani evet beni nasıl mutlu edecek?
Bakalım C P'de neler bekliyor seni.
<laughs> O konuda Çeşme bir numaraydı benim için yani.
Çeşme iyiydi canım. Organizasyon olarak. Yine gideceğiz bu sene de.
Yani evet yani Çeşme, Bodrum, İstanbul'a gittik, yarıştık. İstanbul biraz sıkıntılıydı. Ya biraz değil hani genel olarak bir sıkıntı vardı.
İstanbul senin için sıkıntılı oldu, evet.
Kısa parkur. Özellikle zaten bütün herkes o konuda şikayetçiydi. Ama yani bakalım burası da inşallah.
Yo, burası çok karışık bir rotası yok gibi ya.
Düz zaten evet. Yani gittiğin yoldan geri dönüyorsun.
Düz, yani o anlamda
Gözüküyor.
sıkıntı olacağını sanmıyorum ya.
Aynen.
Bugünü de böyle güzel bir kahveyle sonlandırmak keyifli olacak.
Terasta.
Terasta hava da güzel. Ben şöyle şunu hemen lavaboya koyayım, dripper'ı. Kardeş payı yapmaya çalışıyorum. Ama sana biraz daha torpil geçeyim, ben içtim çünkü.
Evet tabi yani ben içmedim bu kahveden.
Bak bakalım nasıl bulacaksın.
Sana hala geliyor.
<laughs> Sinyorkahve farkıyla bak bakalım.
Güzel.
Bayağı iyi ya, ben çok beğendim.
Ya bir de alışınca yani single origin kahvelere ya başka içemiyorsun ya.
Değil mi? Ya bir yandan kötü aslında. Bu sefer dışarıda kahve içemiyor. Her yerde kahve içememeye başlıyor.
Evet işte içemiyor. Aynen öyle. Hani o aromayı arıyorsun.
O da ayrı bir mesele. Cahillik mutluluktur aslında. <laughs> Bazen öyle düşünüyorum ya.
Bu
Hani bu kadar bilmek iyi mi kötü mü?
yani
Ya bisiklet için de geçerli. Bu kahve için de. Bisiklette de öğrendikçe öğreniyorsun. O da olsun, bu da olsun, şu da olsun.
sonu yok.
Sonu yok. Kahvede de öyle.
Evet.
Single origin'den işte şu bölgeden olsun, sonra şu çiftlikten olsun, sonra şu çiftçiden olsun, ondan sonra şu işlenti olsun falan filan gidiyor da gidiyor. Ucu bucu yok. Derya deniz ya.
E, tabii ilk ben de başladığımda biliyorum, öğütülmüş kahve alıp normal filtre kahve makinesinde yapardım. Şimdi normal elektrikli öğütücü aldım, o kesmedi.
Tabii.
Senin gibi el değirmeni aldım.
Yani anında demleme esnasında de şey yapıyorsun filan.
V altmış, V altmış zaten çok farklı bana göre.
Tabii ki tabii ki.
Hani ben de tecrübe edindim onu bayağı bir. Aromayı inanılmaz veriyor. V altmış tek geçerim ya.
Tabii canım. Ve altmışın üstüne yok ya. O zaman yarın yarışta görüşmek üzere diyelim.
Yarışta görüşmek üzere.
Bakalım heyecanlıyız. Sabah ola, hayrola.
Kahveyle kalın.
Kahveyle kalın.
<laughs> Bisikletle kalın.
Bisikletle kalın ve en önemlisi sağlıkla kalın.
Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.